Kadim şehir Şanlıurfa'dan herkese selamlar. Ben Ahmet Kar, yirmi dört yaşındayım. Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkiler öğrencisiyim. iki bin on sekiz yılından beri gençlik merkezlerinde gönüllüyüm.
Bilgi, eğitim, tarih, felsefe, milli, manevi değerlerle birlikte, hepsi ve fazlası gençlik merkezlerinde. Tamamı genç.
iki bin yirmi iki yılında gönüllü genç lider olarak seçildim. Gönüllülüğün yanında çıkarmış olduğum şiir kitabıyla gençlerimize şiir aşılamayı istiyorum. Farklı kültürlerden gelen temsilci genç arkadaşlarıma kendi kültürümü tanıtmak istiyorum.